Merhabalar, bugün Sakarya Serdivan'da Feyfest'teyiz. FeyFest nedir? Öncelikle sizi tanıyalım, sonra da festivalimizden bahsedelim lütfen.
E, FeyFest nedir? Aslında FeyFest çok güzel bir başarı hikayesi.
Festivallerin aranan yüzü, renkli karakteriyle Erol Bey'le beraberiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Evet. Erol Boyun Eğmez ben, Bay Erol.
Şimdi de festivalimize ilk katılanlardan biri, biriyle beraberiz.
Evet.
Önce sizi tanıyalım.
Ee, ben Melike Razgatlıoğlu.
Festivalde sadece tekstil ürünleri yok. Elbette gıda da var. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Merva Yıldız. Ee, arkadaşımla Zela Uygun'la beraber ortak çalışıyoruz.
Sizi tanıyabilir miyim?
İsmim Simge Bayram. D S Butik ailesi olarak Feyfest'e katıldık. Açılışımızı burada Feyza Hanım yaptı. İki kadın girişimci olarak bu yola başladık.
Yine festivalin vazgeçilmez isimlerinden biri Zen Butik'le beraberiz.
Merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyim?
Ben Filiz Yılmaz. Ee, bu yedinci festivalim sizlerle birlikte.
Festivalde yok yok bir de Eşarpçı ile beraberiz. Sizi tanıyabilir miyim?
Evet, merhaba. Ben e, Red Scarf'ın sahibi Ruhi Eslem Doğdu.
Yine festivalin daimi katılımcılarından birileri. Sizi tanıyabilir miyim?
Tabii, ismim Zehra Ece. Ee, sayısını hatırlamadığım kadar katıldım. FeyFest bağımlılık yapıyor tabii ki de.
Festivalimizin şıkır şıkır göz dolduran elbise standıyla beraberiz. Sizi tanıyabilir miyim?
Merhabalar, ben Esra. E, Drestrina'da e, annem e, çalışıyor.
Festivalimizin ışıl ışıl takı standından biriyle beraberiz. Sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba, Didem Dört Yıldız ben. D K Takı olarak e, FeyFest organizasyonlarına katılmaktayım.
Sizi ve markanızı tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Özgül Danış. Özgül Luxury Butik adı altında mağazam var, Agora A V M'deyim. E, farklı markalarla çalışıyorum. Butik var. E,
Raya Pırlanta ile beraberiz. Sizi tanıyabilir miyim?
İsmim Hülya. E, on yedi yıldır bu sektördeyim. E, FeyFest katılımcısıyız. Hemen hemen her festivalde bulunuyoruz. Çok güzel kazanç elde ediyoruz.
Festivalimizin renkli karakterli bir butiğiyle daha beraberiz. Sizi tanıyabilir miyim?
İsmim Mihriban Döner. Mihriban Butik sahibiyim. Ee, bu yolculuğa beş yıl önce başladım.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ismim Mihriban, soyadım Kale. E, Loca'da Luxury Butik olarak buraya katılım sağladık. Bu ikinci katılışım. E, diğer girişimci kadınlardan böyle e, fikirlerini alıyorum.
Siz tanıyabilir miyiz?
Ben astrolog Şenay Deryaoğlu.
Şehrimize katkıları nedir bu festivallerin?
Öncelikle bir Sakarya'da, e, Sakarya'nın bir e, hanımı olarak şöyle söyleyeyim.
İnci Çeyiz Evi ile beraberiz.
Evet.
Sizi tanıyabilir miyim?
Merve ben, İnci Çeyiz Evi'nin kurucusu. Aynı zamanda e, ürünleri yapan kişiyiz. Ablamla birlikte yapıyoruz. sekiz kişilik bir ekibimiz var.
Festivalin vazgeçilmez isimlerinden Nazlı Hanım'la beraberiz. Sizi tanıyabilir miyim?
Merhabalar, ben Nazlı. Ee, festivalde organizasyonların çoğu sosyal medya kısmında ben ilgileniyorum.